Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Crazy Craft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Poyraz var.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Kayra?
Bugün Poyraz Robin'i yapıyoruz.
Aa, Batman.
Batman değil, Robin. Evet arkadaşlar, kötüler bizlere birer mektup tarzında notlar bırakmışlar. Poyraz'ın bölümünde zaten bunları okumuştuk. Şimdi kralım bakın çıkın karşımıza demişler. Tehdit etmişler. Batcave'imizi bulmuşlar. Evet arkadaşlar, sizlere çok göstermek istediğim bir yerimiz vardı. Batcave'di. Tam da buradan giriyorduk. Bakın Poyraz buraya bir tane sandık sistemi yaptı. Tüm eşyalarımız artık burada. Bakın elmas bloklarımız, demir bloklarımız. Tabi bu kadar demir bloğu nereden geldi diyeceksiniz arkadaşlar. Bu demir blokları arkadaşlar yayınlarda bulduk. Yayınları takip etmiyorsanız eğer şu an sağ üstte koydum. Gidin yayınları izleyin. Bu kadar demir bloğunu oradan elde ettik. Değil mi BB-8?
Eksik anlatmadın mı sanki?
Evet, biraz eksik olabilir çünkü arkadaşlar bakın burası bizim çoğaltma ağacımızın yeri. Bakın şuradan giriyoruz. Hoppa. Yanında eşya var mı?
Tabela vardı, o sayılmaz bence ama.
Bence de dur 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 dur, ben ne yapacağımı biliyorum. Çok iyi olacak.
Elmas blok getir vardı.
Yo yo, bize ne lazım?
Tutruydum.
Evet, aşırı lazım bir şey bu.
Dur dur, o değil, Critical vardı.
Creator harika fikir ama şu an tütürüdümü koydum. Creator'ı da koyalım. Aha getiriyor. Bak bak boya bak.
Eğer saati yaparsak tam bu noktaya yapacağız.
Oo yaparız belki ya da çalarız ya. Saat çok zor yapımı.
Evet, çalmak daha mantıklı.
Kötüler yapar. Hadi gel Poyraz, çıkalım biz. Arkadaşlar şimdi Batcave'e iniyoruz. İşte bu asansör arkadaşlar. Batcave'in asansörü. Bakın burada bir bilgisayarımız var. Oo birileri Betarank almış.
Evet.
Hoppa. Patlayıcı.
Bu
Tüm Batarang'lerim gitti. Aa geri geldiler. Fishing, fishing. Değişik. Ve bu kasada ne mi tutuyorum arkadaşlar? Öncelikle şuna da basalım. Hop çalıyor bakın. Burada bir hediye tutuyorum. Bunu şimdi kötülere götüreceğiz. Ardından buraları biraz gezdireyim sizlere. Burada bir Batmobile'imiz var. Poyraz'ın bölümünde Poyraz'ın dediği gibi bir Batmobile kodlayacağız ve oyuna ekleyeceğiz arkadaşlar onu. O elektrik. Ya körlük atarsın.
körük değil, sis bombası.
Poyraz, Batmobile'in kodlaması nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Uçmalı kaçmalı olacak.
Silahlarımı da unutma. İşte burası da arkadaşlar Batcave'in erzak deposu. Belki şunda bir sonsuzluk taşı olabilir ya da bunda. Bu ikisini zaten açtım ama diğer ikisinde belki olabilir, belki olmayabilir, belki daha değerli bir şey olabilir. Bunu artık yorumlarda bekliyorum düşüncelerinizi. Belki direkt kötülere söylersiniz, orasını bilemem.
Spinjitzu Manastırı'na giden yol, tesisatçı üstüne giden yol olabilir.
Poyraz, bu duvarda değişiklik görüyor musun?
Evet, ne kapısı gibi bu? Bir şey açılıyor sanki ama.
Bir titreşim var. Kuantum fiziğini kullandık burada Alfred ile bak. Tıkla hoppa.
Aa!
Buraya karakterlerimizi koyacağız.
Ben kalayım içeride. Nasıl kapatılıyor? Heh.
Artık bir BB-8'imiz yok.
Geri geliyor.
Ve burada da bir gizli odamız var Poyraz. Bakın arkadaşlar şurada değişik bir taşımız var. Bastık buna.
Aa!
Ve evet arkadaşlar bakın burada 3 tane Batman ailesinin karakterini yapacağız. Tabii ki de tam ortaya Batman. Sol tarafa Robin, sağ tarafa Nightwing'i yapacağız. Bu karakterleri bilenler yorumlara bir yazsın. Hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Şimdi Robin yapmaya geçelim. BB beni kapama.
İçeride kol var mıydı açmak için?
Maalesef yok.
Güzel. Kötüleri güzel hapsediyor.
Şimdi arkadaşlar kötülerin sarayına giriyoruz. Bakın geldik. Hemen şuradan tak. Hop. Giremedik. Kolonları biraz sağlam ama tak girdik şimdi. Hoppa. Bu hediyeyi nereye mi bırakacağız arkadaşlar? Tabii ki de göz önlerine bırakacağız. Tam buraya bıraktık. Ve arkadaşlar daha önceden bıraktığım burada ateş bitkileri var. Bakın değdiğinizde yanıyorsunuz. Bunu kötülere sakın söylemeyin de değdiklerinde tepkisini merak ediyorum Lord Buraka'nın. Yoksa çakma Lord mu demeliyim? Şimdi BB-8 dostum, gel Robin'i yapalım.
Sonunda!
Evet Robin.
Artık örümcek adamdan kurtuluyorum.
Neden? Beğenmiyor muydun?
Yok, güçsüzdü.
Doğrudur. Şimdi Batman'in gücünü kendime alacağım.
Gene de bir arabası yok.
Evet, onun üzerinde biz bir çalışalım. Bizi Robin'i yapabilmemiz için arkadaşlar grup 1'i açmamız lazım. Bakın neyimiz eksik? Crittle'ımız eksik. Poyraz ne çoğaltıyordu? Crittle. Hemen aşağı gidelim. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir yerde. Hoppa geldik. Baksanıza ne kadar fazla çoğalmış hemen.
Çoğalmış mı?
Evet. 3 blok Crittle, 2 blok Tutorium'umuz olmuş şimdiden.
Güzel, bir blok kârdayız.
Evet. Harika ya. Şimdi bunları hemen dönüştürelim arkadaşlar. Hop hop tamam. Gelelim makinaya. Şimdi arkadaşlar Robin'i de açıyorum. Bakın bu da Critical istiyormuş, Tutorium değil. Açtık. Hop harika. Robin tier 3'müş bir de. Süper. Şimdi data drive'ı buradan alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız Poyraz'ın bölümde kötüler bizi tabela yardımıyla uyarmışlardı. Bu yüzden kendi fabrikatörümüzü yapıyoruz. Şimdi 25 tane Tutorium, 12 tane deri, 2 blok demir, 6 tane mürekkep kesesi ve 30 yün lazım. Yünler sende Poyraz. Şimdi arkadaşlar bize inek lazım. Oo, yünlerin bir kısmını şuradaki ipliklerden halledebilirim. İyi gördüm. Hoppa şimdi hallettim. Deriler için tabii ki de iyi kalpli Buraka'nın yanına gidelim. Hoppa aşağı indim. Bakalım derileri var mı? Yok. Var. Başka yok. Burada 4 tane. Hadi siyah boyanız. Oo, 35 10 tane yünleri var. Alırım. Kendi tuzağıma kendim düştüm. Aha mürekkepler. Daha temin aşağıdaydın. Hayır ya.
Şimdi biraz daha bak. Harika. Gelin buraya. Gel buraya. Hoppa. Bir tane daha. Sonuncusu ve bayılttık 8 tane. Siyah boyamız oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim buradan. Hoppa geldik. 14 tane yün eksiğimiz var Poyraz. Gidip onları yaparsan çok iyi olur. Ben aşağıdan tütrüydüm, sweet core bir de demirleri yapıp geliyorum. Hop aşağı inelim.
Tamam.
Şu katta tutunup biraz yumuşatalım inişimizi. Buradan 2 blok demir aldık. Şu yan odamızdan hemen gidiyorum. Tütürüydüm alıyorum. Hoppa bakın arkadaşlar nasıl da çoğalıyor ya. Sakın bu odayı kötülere söylemeyin. Aa bakın elma bile verdi. Bu elmalar oradan geliyor. Şimdi sweet core'u da alıyorum arkadaşlar. Tüm listeyi tamamladım. Şimdi geldik arkadaşlar, buraya demirleri bıraktım. Sweet core, tütürüdümleri bıraktım. Sweet core'u bıraktım ve basıyorum. Peki bu Robin ne işinize yarayacak abi dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ne işimize mi yarayacak? Herobrine'i çağıracağız. Neden mi? Kötüler gelmiş bizi ve eşyalarımızı çalmış değil mi Poyraz?
Evet ya. Ne hadle bizim eşyalarımızı alıyorlar.
Evet, bunun için biz onlara asıl kötülükle cevap vereceğiz. Herobrine'i onların orada çağıracağız. Yapmışlar o ileride biraz altar büyü müyü uğraşıyorlar. Ama asıl büyünün sahibi kimdi? Herobrine. Karakterime göz dikme küçük robot.
Yo. Benim daha güçlü karakterlerim olacak. Ha.
Al. Bak bak nasıl seviniyor. Şu karakterin güzelliğine bakın ya arkadaşlar. Bak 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 bak. Üf. Tamamlanıyor %90, %93, %95. Minik kötü robot.
<laughs>
İşte arkadaşlar Robin hazır. Robin'in botunu giyiyorum. Robin'in pantolonunu giyiyorum. Robin'in göğsünü giyiyorum. Robin'in maskesini takıyorum. Ve Robin bu şekilde arkadaşlar. Bakın beta renkleri atıyorum. Bakın sisim de var. Harika değil mi ya? Hoppa sislerde kayboldum.
Benden saklanamazsın.
Robin'in nesi önemliydi arkadaşlar? Sopası. Bakın sopayı açıyoruz. Çevirebiliyoruz. Harika değil mi ya arkadaşlar? Tabii Poyraz arkadan vurduğundan vurabildi. Gel lan buraya. Hadi.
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 He. He. Ateş mi atacağım?
Heh. Yo.
Hadi. Bakın biraz korudu beni. Hop. Spider-Man'e bayağı vuruyordu, artık pek vuramıyor. Silah değişikliği var.
Kay gel bakayım aşağı. Burada bırakamayacağım.
Ay o sabitlenmiş. Bakın arkadaşlar böyle. Ne haber? <laughs> Hadi güle güle. Çak. Bu özelliği tamamen Poyraz geliştirdi arkadaşlar. Animasyonları benden. Bakın. Hoppa.
Uç.
Çok güzel değil miydi arkadaşlar? Bakın diğer bir özelliğimiz.
Uç.
Çak. Adama kayabiliyoruz. Bakın BB-8'e kayayım da çok uzaktaydı. Hasar alamadı o yüzden. Bir de taklamız var arkadaşlar. Bakın çok havalı değil mi?
Oo. Gel atla şuraya.
Çalışmıyor ki burası.
Vallahi.
Elmasın var mı BB-8?
Yok.
Koş al.
Niye kardeşlik varken?
<laughs> Bu neden olmadı?
Kabum. Ne bileyim, toprak mı eksik acaba?
<laughs> Oldu. Arkadaşlar Poyraz getirdi buraya benim ve Naga bulduk. Şurada da tuhaf bir şey var. Bu pikniklerin elindeki şey ne? Sopamı çek.
Piglin?
Arkana bak. Hoppa.
Ha, villager.
Villager mi bunlar? Hoppa. Birini hakladım arkadaşlar. Diğeri gelsin. Bakın. Sopamı çevirdim. Hop, vuramadılar bile. Gel sen de. Gel. Ha. Sen de gel. Hadi. Hop, diğeri de geldi. Robot arkadaşım kaç buradan. Hoppa. Şimdi biraz canım dolsun arkadaşlar. Naga'ya girelim de küçük robot arkadaşım benden önce. Hoppa. Betenek vakti arkadaşlar. Bakın hoppa. Hadi gel buraya Naga. Küçük Naga. Benle ilgilen Naga.
Oo.
Hadi. Ha? Seni yılan suratlı, seni Lord Burak'a benzeri yaratık. Arkadaşlar Poyraz Naga'yı suya götürdü. Böyle değişik bir şey yapıyorlar.
Sen götürdün. Kanca attın nagacığıma.
Nagacığın ha? Kafasını al da getir eve asarız.
Aşağılarda sanırsam. Aa, güzel seviye veriyor.
Arkadaşlar şu an şunu düşünüyor olabilirsiniz. Abi sen Herobrine'i çağırmayacak mıydın? Evet çağıracaktım arkadaşlar ama biraz düşündük Poyraz'la. Nether yıldızı istiyor. Netherite istiyor. Biraz zor gibi gözüktüğünden bu bölümde çağırmayacağız. Ama ilerleyen zamanlarda Herobrine'i çağıracağız ve kötüler dehşete düşecek.
Hydra. Kötüler diye anılan takım önümüzde diz çökecek.
Evet arkadaşlar, burada bir bölümün sonuna denk geliyoruz. Poyraz da Robin'in zenginliğini belli etmek için arkamdan zümrüt atıyor.
O Bruce Wayne değil miydi?
Bir dahaki yapacağım karakter hangisi olmalı arkadaşlar sizce? Ve Herobrine ne kadar hızlı gelsin istiyorsanız arkadaşlar o kadar like patlatın, o kadar hızlı kötülerin işini bitirelim.